Herkese merhaba. Bu videomda size yeni doğan tulumun yapılışını göstereceğim. Ee, bu taç üç sıra e, yarım trabzan olarak yapacağız. Ee, ve son sırayı da şu şekilde üçgenler yaparak bitireceğiz. Çok basit zaten, bir iki saatte yapılıp bitirilebilecek bir taç yapımı olacak. En sonda şuradaki boşluklara incimizi dikeceğiz ya da yapıştıracağız. Tabi tasarımı tamamen size ait olacak. Ben her zamanki gibi ip olarak e, Nako Paris'i tercih ediyorum. Bugün yeşille yapacağım size. Sonraki videolarımda da bu e, yeni doğan tulumun yapılışını anlatacağım. Kurdelayı da ayrı bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Şimdi geçelim dilerseniz. Evet, tığ numaramız iki buçuk milimetre kalınlığında. Ee, şimdi örerken kesinlikle e, ilk sırada zincir atıyoruz ve bu ilk sıradaki zincirler altının katları olacak şekilde olacak. Mesela ben altmış ilmek kullanacağım. Bir tık büyük yapacağım diyorsanız altmış altı ilmek olmalı. Ya da bir tık küçük yapacağım diyorsanız işte elli dört ilmek olmalı. Yani hep altının katları şeklinde olmalı ki şu üçgenler tam düşsün diye. Ee, size boyutu büyük veya küçük geliyor olabilir. Yani şu an belki size çok küçük gözüküyor. Ama yeni doğan kızımın yeni doğan şapkasıyla ölçtüğümde altmış ilmek tam e, yeni doğan ebatına uygun oluyor bu şekilde. Zaten kafasına tam oturmasına da gerek yok. E, kafasının üstünde durması da yeterli. Zaten bu bir aksesuar. Yani fotoğraf çekiminde kullanılacağı için kafasına e, tam oturmalı gibi bir düşünceniz de olmasın. Şimdi hemen altmış tane e, zincirimi çekeyim. Ben şöyle başlıyorum. Döndürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Evet, şimdi altmış ilmeği çektim. Şöyle parmağımızla düzleştirelim ki kesinlikle dönüş olmasın. Ve ucunu tutuyoruz.
Bunu birleştireceğiz en uçtan. Tığımızı en uca battık. İpimizi çektik ve ikisini tek seferde kesiyoruz. Şimdi bakın dönme falan yok burada. Düz bir sıra halinde zincirler devam ediyor. Şimdi iki zincir çekiyoruz ve her bir zincire yarım trabzan yapacağız. Nasıl yapılıyor yarım trabzan? Başını doluyoruz. Bir sonraki zincire batıyoruz. İpimizi çekiyoruz ve üçünü tek seferde kesiyoruz. Başını doladık. Sonraki zincire battık. İpimizi çektik. Hepsini tek seferde kesiyoruz. Bunu bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Bu arada etraftan ses gelirse o bilin ki kızımın sesidir. Etrafta dolaşıyor, bazen bağırıyor. Video çok saçma yerlerde kesilmişse bilin ki kızımın sesini oradan kırpmışımdır. O yüzden garipsemeyin. Bu şekilde ben sıra sonuna kadar yapıp geleyim. Evet, sıra sonuna geldim. Şu zincirin çıktığı noktaya batmıyoruz zaten. Şurada bir tane zincirim kaldı. Onu da doldurayım. Şöyle. Bu da sondu. Şimdi burayı birleştirmemiz gerekiyor. Şu en üstteki alandan ipimizi çekiyoruz ve diğerinin içinden kaydırıyoruz. Buna ilmek kaydırma deniyor. Şimdi ilk sıramız bitti. İki zincir ile bir üst sıraya çıkıp tekrar aynı şeyleri yapıyoruz. İpi doluyoruz. Bu sefer zincirin şöyle içine batmıyoruz. Şöyle batmıyoruz. Alttan batıyoruz. Şöyle. Çekiyoruz ipimizi. Tek seferde kesiyoruz. Başını doladık. İlmeğimize battık. Çektik ve kestik. Doladık. Battık. Çektik ve kestik. Evet, bu şekilde ikinci sırayı da tamamlayıp geleyim.
Evet, son yarım trabzanımı da yaptım. Burası zincirin çıkış noktası olduğu için buraya batmıyorum. Tekrar şöyle en üstten şu zincirin en üstüne batıyorum. İpimi çekiyorum ve zincirimin içinden geçirerek ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi bir sırada aynısını yapacağız. Yani üçüncü sıradayız. İki zincir çektik. İpimizi doluyoruz. Bir sonraki boşluğumuza batıp yarım trabzan yapıyoruz. Tekrar yine sıra sonuna kadar bunu tekrarlayacağız. Evet, üçüncü sırayı da bitirdim. Şimdi son sıraya çıkıyoruz. Şu üçgenleri yapacağız. Dışarıdan e, pat pat sesler geliyor olabilir. Sanki çatışma sesleri gibi. E, dışarıda Nevruz şenlikleri var. Kız kaçıran falan patlatıyorlar. O yüzden şaşırmayın eğer sesi duyarsanız. Şimdi üç zincir çekerek üst sıraya geçiyoruz. Şunu şuradan kaldıralım. Sonra aynı yere, başka bir yere batmayacağız. Aynı yere iki tane daha ikili trabzan yapacağız. İkili trabzan ne demek? Şöyle baştan anlatayım. Başını doluyoruz. Aynı yere batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Az önce hepsini tek seferde kesiyorduk. Şimdi iki seferde keseceğiz. Bir, iki. Buna ikili trabzan dönüyor. Aynı yere bir tane daha yapacağız. İki seferde kesiyoruz. Bir, iki. Şimdi dört tane zincir. iki, üç, dört. Tekrar aynı yere bu sefer üç tane ikili trabzan yapacağız. Başını doluyoruz. İki seferde kesiyoruz. Bir, iki. Bu birinci ikili trabzanımızdı. İki tane daha yapacağız. Başını doladık. İki seferde kestik. Bir, iki. Tekrar başını doladık. İki seferde kestik. Bir, iki. Evet, ilk üçgenimiz oluştu böylece. Şimdi ne yapıyoruz? İki tane batılacak zinciri atlıyoruz. Bu bir, bu iki. Atlıyoruz. Üçüncüye batacağız. Üçüncüye batıp ipimizi çekiyoruz ve ikisini tek seferde kesiyoruz. Yani sık iğne yapıyoruz.
Sonra iki tane daha atlıyoruz. Bir, iki atladım. Üçüncüye üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu bir, bu iki, bu da üç. Sonra yine dört zincir. bir, iki, üç, dört. Aynı yere tekrar üç tane ikili trabzan. bir, iki seferde kestim. Tekrar aynı yere bir, iki seferde kestim. Tekrar son ikili trabzanımızı da yapıyoruz. Ve bakın tacımız oluşuyor. Çok güzel. Şimdi ne yapıyorduk? İki tane batılacak yeri atlıyoruz. bir, iki tane atla, üçüncüye bat, sık iğne yap. bir, iki tane atla, üçüncüye üç tane ikili trabzan yap. bir, iki, üç. dört zincir, bir, iki, üç, dört. Aynı yere üç tane ikili trabzan yap. Bu bir, iki, bu da üç. Evet, son üçgenimiz, üçgenimizi de yaptık. Şurada bir bağlama yapmamız gerekiyor. Çünkü burası havada kalmış. Bunu da şöyle ilmek kaydırma ile, pardon, şöyle ilmek kaydırma ile bu ikisini birbirine bağlıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz fazladan. Sonra ipimizi kesiyoruz. Son zincirdeki ipimizi çekip sıkılaştırıyoruz. En sonunda ipimizi şöyle içeriye doğru tığımızla çekip buralarda düğümleyip gezdirip sonra kesiyoruz ipimizi.
Şöyle.
Şimdi ne yapalım?
Burada bir düğüm atayım. En son bu ipleri temizleyeceğim ve tacımız hazır. Bunu süslemek tamamen sizin e, kreatif kişiliğinizle alakalı. Yani ister çiçek, ister böcek. Yani isterseniz şuradan farklı bir renkle bir sıra daha geçebilirsiniz. Erkek tacı yapıyorsanız üstüne hiçbir şey yapıştırmanıza gerek yok. Ee, şimdi son olarak ben güzel bir gün ışığında bu yaptığım tacları size video olarak göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.